Uçuyoruz evet, çünkü güzel istikrarlı hayal hakikat.
Bir derdi dert edinerek film çekmekle o derdin hiç temasında bulunmamış birinin o filmi çekmesi arasında muazzam bir fark olduğu açıktır sanıyorum ki.
Yani her fikrim var diyen, her hak arayışındayım diyen filmi çekebilecek mi?
Çekebilene buyursun çeksin. <laughs> Yani
Yeter ki benim gibi yapımcı bulsun diyorsun.
yo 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 hiç hiç orasında değilim. Yani şey, film çekmek, bugün film çekeyim dersem minimum iki, iki, iki yıl gibi bir süre ihtiyacım var. Yani işte bizim prodüksiyonda zikrettiğimiz pre-prodüksiyon aşaması vardır. Hı hı. Senaryo geliştirme denebilir. O film için gerekli olan bütçenin araştırılması, envanterlerin bulunması, gerekli insan sermayesinin oluşturulması gibi. Bu işin önceki kısmı. Bizzati prodüksiyon kısmı, sonrasında post prodüksiyon, yayın ve dağıtım. Böyle dörtlü beşli bir ayaktan bahsederken zaten ben bugün bir hayalim var, bir film çekeyim dediğimde minimum iki yıl gibi bir süreden bahsediyoruz. O yüzden burada o derdi dert edinme meselesinde derdinde istikrarlı olmak ve bu istikrara başka insanları da inandırabilmek meselesi aslında birazcık. Çünkü derinin hayaline ben inanmadığımda, görüntü yönetmeni inanmadığında, post prodüksiyoncu inanmadığında, dağıtımcı inanmadığında o hayal sadece bir hayal.
Bir yerde kalıveriyorsun.
Yani üretimin şeyi somuttur ya, yani o filmin çıktısı.